Elini son defa yanağıma koy. İstemiyorsan giderim, giderim. Seni bir son batar, akşamında söz. İsmini unutur, silerim, silerim. Tuttuğun kalem olsa yüreğimin elleri. Bir defa daha yazsa bebeğim, bebeğim, bebeğim. Belki masal denizi girerse rüyalarıma, öldü dersin gül güzelim. Tılsımını kaybettim.
Anladım ki hiç kimse, hiç kimse sen değil, hiç kimse senin değil, canımdan öte can değil. Anladım ki hiç kimse, hiç kimse sen değil, hiç kimse senin kadar fikrime huzur değil.
Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca şimdi sizde. Odam kireç tutmuyor, kumunu Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca şimdi siz gitmiyor. Ya. Uzun ince bir yoldayım, Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Veysel Baba'yı da selam. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Bir süreden beri bazı çevrelerce sinsice sürdürülen etkisizleştirme, sıradanlaştırma, unutturma çabalarına karşın unutmayalım ve unutturmayalım ki bizler bugün kent meydanında böyle coşkulu toplantılar yapabiliyorsak, hep bir ağızdan böyle güzel şarkılar söyleyebiliyor, hep birlikte el ele güzel oyunlar oynayabiliyorsak ve bir bayram sevincini aynı ruh ferahlığı ile birlikte yaşayabiliyorsak, bu ilk adımı ya bağımsızlık ya ölüm diye misak-ı milli hudutları içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez, parçalanamaz diye başlatılan Mustafa Kemal'in öncülüğünde çok olumsuz koşullarda emperyalist işgale karşı, yedi düvele karşı dünyada tüm ezilen uluslara örnek gösterilen Ulusal Kurtuluş Savaşımız sayesindedir.